Merhaba. Ofisimizin Bulgaristan soy bağı ile vatandaşlık konusundaki hizmetini çok kısa anlatayım. Şimdi şöyle biz herkese de kolaylık olması açısından ve maliyeti düşük, düşürmek açısından öncelikle bizim web sayfamızda bir formumuz var. Kısa bir bilgilendirme formu. Bunu doldurmalarını istiyoruz. Çünkü bu bizim kayıtlarımız için, size geri dönebilmemiz için çok önemli. Ve onunla birlikte alt soy üst soy belgenizi göndermenizi rica ediyoruz. Orada bakıyoruz. Şimdi Bulgaristan tarafı olur mu ona bakıyoruz. O yüzden alt soy üst soy belgesi önemli. Romanya tarafı olur mu olmaz mı ona bakıyoruz. Şimdi Bulgaristan tarafı olursa ya da Romanya tarafı da olur dersek, biliyorsunuz öncelikle mutlaka o taraftan orijinal doğum belgelerinin sorgulanması gerekiyor. Yani orijinal doğum belgenizi atanızın bulamıyorsanız zaten talep edemiyoruz. Böyle bir şey var. Onun için de öncelikle bir soruyoruz ilgili belediyelere. Resmi bir yazışma yapıyoruz. Bu resmi yazışmada diyoruz ki bu kişinin doğum belgesi var mı yok mu? O belediyeler bize Bulgarca olarak cevap dönüyor. Evet var ya da yok. Şimdi bu için bir ön hizmetimiz bu. Eğer e, bu burada bir evrak alt soy üst soy belgenizin tercümesini yapıyoruz. Mecburen istiyorlar çünkü. E, varsa ondan sonra o belediyeye biz kendimiz gidip e, bu belgeleri alıyoruz. Ama yoksa zaten hiçbir şey yapamıyoruz. Yani yapılacak şeyler var ama çok da bunlar ayrıntılı yapılır. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Ama birinci aşama olarak biz resmi olarak bu kişinin doğum belgesi var mı diye soruyoruz. Ee, var dendiği zaman artık ondan sonra prosedürü ilerletiyoruz ve bu ön e, aşama için cüzi bir ücret talep ediyoruz. Onun dışında da tabii herkesin durumuna göre çok farklı hizmet şekilleri var. İşte vefat mı ediyor, yaşıyor mu, üçün, kaçıncı soysunuz, oluyor mu, olmuyor mu, bunların hepsini değerlendiriyoruz. Ee, bu şekilde hizmetleri böldük. Ee, hem maliyeti azaltmak hem de işlem kolaylığı sağlamak açısından. Bunu böyle bir kısaca anlatmak istedim. Çok soruyorlar çünkü. Çok teşekkürler.